Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Esra. Bu haftaki konumuz yoğurt makinesi denemek. Bir konuğumuz var. Mehmet Poyraz. Anneciğim. Mehmet Poyraz'ı yerine koyduğuma göre devam edebiliriz. Nerede kalmıştık? Yoğurt makinesinde. Yoğurt makinesini açmadan önce bu küçük misafir hiç gitmiyor. Küçük misafir. Ha. Oturmak ister misin sen de benimle? Yoğurt makinesini açmadan önce birkaç bir şeyden bahsetmek istiyorum. Neden bunu seçtim? Başka markalar vardı. Yani niye A yüz bir? Öncelikle en uygun fiyatlı olarak bana A yüz bir geldi. Bu böyle olmayacak. Ben Mehmet Poyraz'ı tekrar koyup geliyorum. Koydum geldim. Kaldığım yerden devam edebilirim artık. Öncelikle A yüz birin yoğurt makinesini seçmemin sebebi, ya daha doğrusu Kiwi markasını seçmemin sebebi birazcık fiyatından kaynaklıydı. Çünkü Vivel'in de yoğurt makinesi var. Beni bugün yalnız bırakmayacaksın değil mi anneciğim? Evet. Vivel diye bir marka var. Onun da yoğurt makinesi var ama üç yüz küsür bir fiyatı vardı, öyle hatırlıyorum. Bana çok pahalı geldi yani bir makine için. Mehmet Poyraz'dan geliyor. Ama sıkıntı yok. Bana çok pahalı geldi dediğim gibi. Ben de araştırırken bir baktım, Kiwi'nin yoğurt makinesini gördüm. Bence hani fiyat açısından çok uygundu. yüz küsür, yüz otuza aldım. Hatta kargo ile birlikte yüz kırk lira ödedim. Ama hani diğerinin bunun iki katıydı ve aynı işlevi görüyorlar. Tabii ki de almadan önce de bir yorumları falan okudum. Hani kim kullanmış, nasıl sıkıntı çekmiş ya da e, işlevi nasıl. Ve Vivel'le neredeyse aynı. Sadece onunki e, otomatik mi? Yani kontrol etmene gerek kalmıyor ama bunda kontrol etmen gerekiyor. Hani oldu mu olmadı mı gibisince. Zaten birlikte deneyip göreceğiz. Bunun için bu video var. Bu kısa bilgilendirmeden sonra ben o zaman kutuyu açıyorum. Şöyle bir içeriğini inceleyelim. Sonra yoğurdumuzu yapmaya başlarız. Bıçağımı aldım ve açıyorum. İçi şu şekilde, yani açtığımda şu şekilde çıktı. Burada faturası var bildiğim kadarıyla, aynen. Burada şöyle bir koruyucu e, karton koymuşlar. Aa, bu çok küçükmüş. Beklediğimden de küçükmüş. Makinemiz bu.
Direkt bu şekilde koymuşlar. Ama bunun bilgilendirmesi yok hiç. İçinde mi ki? Dur açıp bakalım. Şimdi poşetinden çıkarttım. Bu plastik. Ben bunu cam sanıyordum. Kapağı. Sonra içinden böyle çıkartamayacağım. Şurada toplam üç, altı, yedi tane küçük şişesi var. Bunlara yoğurt yapıyorsunuz zaten. Şişeler şu şekilde yüz seksen milimmiş. Şu şekilde. Şu da plastik kapağı. Ama güzel kapatıyor. Bu yani şu çöpe gidecek. Şu şöyle plastik bir şekilde. Bilmiyorum, bana çok dandik gibi geldi azıcık ama umarım işlevi iyidir. Yani verdiğim paraya değer. Düğmesi de değişik. Bunun içine bunları koyacağız ve yoğurt yapacağız. Şunu da söylemek istiyorum. Ben makineyi almaya karar vermeden önce elektrik faturasına ne kadar yansıdığına da baktım. Çünkü sonuçta sekiz saat yedi saat gibi bir şey çalışıyor ve hani elektrik faturasını o kadar çok etkilemesini istemem. Alt tarafı bir yoğurt yani. Yanlış hatırlamıyorsam o zaman baktığımda haftada iki üç kez mi ne çalıştırdığında e, toplam işte taş çatlasın on iki kere yaptığınızı düşünün ve e, bu aylık olarak işte üç lira gibi bir şey yakıyordu. Hadi şu an olsun beş lira. Ee, ve bana gayet makul bir fiyat geldi. Yani öyle ahım şahım bir elektrik faturasına yansımadığı için. O yüzden bu de bu tercihim oldu. Vivel'i hiç araştırmadım ama e, zaten bunu bu fiyata görünce hemen kaptım. Bir de ben bunu internet sitesinden aldım A yüz birin. E, normalde A yüz birin marketlerine geliyor fakat e, çabuk bitiyor. Ben bundan bir beş altı ay önce Mehmet Poyraz'ın ilk ek gıdasına başlamadan önce artık e, bakıyordum. A yüz bire geldiydi, gittiydim ama bulamamıştım. E, Çoktan almışlardı. Sonra bir yerde Instagram'da bir sayfada görmüştüm. A yüz bir kapıda mı? Ya da direkt A yüz birin sayfasında mı ne satışı varmış. Ama orada da çabuk stok tükeniyormuş. O yüzden hani e, bakarak olun demişti. Ve ben anca e, işte geçen haftaya kadar alma şansım olmadı. Hep stoklarda yoktu. Ya da varsa bile hemen bitmişti ben alacağım zaman. Yeni yakalamışken hemen aldım zaten. Ben kutunun içine şöyle bir baktım. Ee, ama ne kullanma kılavuzu gibi bir şey var ne başka bir şey var. Hani hiçbir şey bulamadım. Ee, o yüzden ben bunu direkt e, kendi bildiğim yöntemle yapacağım. Zaten siz de ben yaparken görmüş olursunuz. Eğer tutarsa siz de ona göre yaparsınız. Ama tutacağına inanıyorum. Yani inanıyorum. <laughs> O zaman hiç vakit kaybetmeden hemen yoğurt yapalım. Ee, evde günlük süt yokmuş. Şimdi beraber e, Tarım Kooperatif'ten günlük süt almaya gidiyoruz.
Mehmet Poyraz. Anneciğim. Onu da şey, neydi bunun adı? Hmm, herhalde ana kucağıydı. Bayağı bir düşündüm de. Ona işte e, oturtturdum şöyle. O da etrafa bakıyor öyle. Gidiyoruz. Günlük süt yokmuş kooperatifte. Nasıl yok ya, anlamadım. Şimdi A yüz bire gideceğim. Bilmiyorum orada var mı. Olmadı Bediroğlu'na falan. Bakacağım yani. Aa, karşı. Ay yok. Bir günlük süt bulamadım. Çok sinir oldum. A yüz bir, BİM. Ondan sonra işte kooperatif, tarım kooperatif. Her yere gittim. Ama yoktu yani. Biz de dedik yarın bari şey yapalım. Yarın gidelim. Ee, böyle bildiğimiz bir yerden alalım. Yarın yapacağım artık. O zaman yarın görüşürüz. Şükür sütümü aldım. Ee, Aygın markası aldım. Bir tık daha marketteki sütlerden bana daha iyi geldi. Yani daha böyle doğal geldi. Sütümü birazcık şimdi oda sıcaklığında bekleteceğim. Normalde hani kaynatılarak falan yapılıyor ama ben makineye koyacağım için oda sıcaklığında olması yeterli. Sonra ev yoğurdu vardı birazcık. Ondan da karıştırıp o şekilde yapacağım. O zaman oda sıcaklığına gelene kadar ben diğer işlerimi halledeyim. Arkadaşlar makinemi şimdi buraya koydum. Tencerem. Bunun içinde mayalayacağım. Öyle şu küçük şişelere koyacağım. Bununla sütümü ölçeceğim. Şu da kapağımız. Bu da mayam, ev yoğurdu. Sütümü göstermiştim zaten. O da yine göstereyim. Aygın'ın sütü. Bugünlük sütleri makinede olduğu için direkt e, kaynatmadan koyabiliyorsunuz. Ben şimdi şu boyutta tam yedi tane kavanoz sütümü koydum. Şimdi mayalayacağım. Biraz da sütten alıyorum. Bunları karıştıracağım. Öyle içine ilave edeceğim. Ben bunu karıştırdım. Şimdi sütün içine yavaş yavaş ilave edeceğim. Şimdi teker teker kavanozlarıma dolduracağım. Bu arada bunlar makinede sekiz ile on iki saat arasında kalması gerekiyor. Ama ben içine su koyacağım için bu altı saate kadar da inebilir. Manuel bir şekilde kontrol edeceğim.
Makineyi kullanmadan önce birazcık araştırayım dedim. Ee, normalde kutunun içinden kitapçık çıkıyormuş kullanma kılavuzu ama benimkinden çıkmadı. Ee, çok da sorun etmedim. Zaten araştırdığım için e, birçok şeyini de öğrendim. Yoğurt yaparken şeker ve tuz da koyuyorlarmış içine birazcık. Ee, bana normalde öyle önerildi ama e, ilk başta bir dedim böyle bir deneyeyim. Olmadı bir dahaki seferinde şekerle tuzla da denerim. Öyle daha güzel olduğunu söylediler. Bu arada bu makinede meyveli yoğurt da yapabiliyormuşsun. Ee, ona da bakacağım. Yani zamanla onu da deneyeceğim. Bu arada yoğurt bittiğinde üzeri birazcık sulu sulu oluyor ve tam böyle yoğurt tadı gelmiyor. Ee, o yüzden bir gece dolapta, buzdolabında bekletiyoruz. O zaman tam kıvamında bir şekilde oluyor. Zaten yaptığımda da göstereceğim. Ben bunları şimdi kapaklarını kapattım. Sıra makineye yerleştirmekte. Makineyi şöyle getirdim. Ee, bunları çiçek şeklinde dizmeniz gerekiyor. Öbür türlü tam böyle sığmıyor gibi oluyor. Değişik duruyor. Bu şekilde diziliyor. Ee, kaynamış, ılımış bir su koyacağım. Birazcık daha çabuk olsun diye. Şimdi içine suyu koyacağım hemen. Kablosunu fişe taktım. Şimdi kapağını kapatıyorum hemen. Ee, ve şuradaki düğmeye bir kere basıyoruz. Mehmet Poyraz durmamazlık yapıyor. Onun yanına gideceğim şimdi. Bir sekiz saat sonra görüşürüz. Arkadaşlar yedi saat geçti ve ben kapattım. Bir dakika şöyle açarsam göstereyim. Bir dakika, Allah, açtım. Şu an şu şekilde hafif üzeri sulu. Ben bunu şimdi buzdolabına koyacağım. Yarın sabah tekrardan e, bakacağız beraber. Bir gün boyunca dolapta beklemiş yoğurdum. Şimdi açacağım. Tek elle açması zor oldu ama bakın düşmüyor bile yani. Tam tutmuş. Şimdi hemen yoğurdumun tadına bakacağım. Yani olmuş ama bir tadına bakalım. Aynı hazır yoğurt tadı var. O kadar güzel ki. Ben normalde ev yoğurtlarını hazır yoğurda değişmem. Yani hazır yoğurdu daha çok severim. Ama bu tam hazır yoğurt tadında o kadar beğendim ki iyi ki bu makineyi almışım diyorum. Çok güzel. Buzdolabı çalıştı.
Kesinlikle tavsiye ediyorum. Yani efsane. Videom bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Ben makineye bayıldım. Yani iyi ki almışım dediklerim arasında. Aslında birazcık böyle arada kalmıştım. Alsam mı almasam mı ya da keşke almasaydım gibi düşüncelerim olmuştu. Ama tadına baktıktan sonra dedim ki iyi ki almışım. Almayı düşünenlere de buradan tavsiyem olsun. Ben çok beğendim. Aklınız hiç kalmasın makinede. Bu videonun da sonuna geldik. O zaman hoşça kalın.